Soruyu çok sevdiğim bir öğrenci gönderdi. Ve soru gördüğüm en zor limit sorularından biri arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi burada bir kere aşağıya bakınca abi bir hani insan bir yarım açı açası geliyor ama hani A böyle işte A bölü 2 falan fişman hani çok tatsız. O yüzden biz A yerine gelip 2x yazarsak hani belki biraz daha güzel şeyler gelebilir. Şimdi yazalım o zaman ne geliyor? Şimdi biraz daha güzel bir şeyler geldiği gibi. Hatta ben bir de bu ifadeyi şöyle bir ayrı gruplandırarak yazayım. Değil mi? Böyle ayırabilirim ben bu ifadeyi. Evet, aslında artık benden bunu istiyor. Yani ben bu ifadeye de hatta A gibi bir değer versem. Bakalım buradan neler gelecek şimdi. Bir kere buradan ne yapabilirim onu düşünüyorum. Hani şuradan bir yarım açı formülünü açsam, sin kare 2x açsam, 2 çarpı sin x çarpı cos x'in karesini. Yani 4 çarpı sin x çarpı cos x olur aslında. Sin kare x çarpı cos x. Bir yazalım bakalım. Hatta abi şu bir yerine de sin kare artı cos kare yazayım. Oradan yine demin yaptığımız gibi gruplandırmayla ayıralım falan. Şimdi bak şimdi burada neyimiz var bizim? Burada bir şeyimiz var abi. Burada bir şey fark etmemiz lazım. Neyi fark edeceğiz biliyor musun? Şimdi bak. Ben bu ifadeyi 1 bölü 4 parantezine alırsam. Hadi bir de öyle yazalım. Şimdi abi böyle bir şey var. Ya bir de ben şimdi bunu elde ettim ya. En başta aslında benim verdiğim ifade zaten ben bunu şöyle yazamaz mıydım? Yine 1 bölü sin kare a eksi 1 bölü a kare. Şimdi bak. Burada a yerine x yazmışım. Çok fark etmez. Bu bir fonksiyon sonuçta. Şimdi bu ifadeye ben zaten en başında aslında a demiştim değil mi? O zaman şimdi fark et. Burada yine benim şu ifadem de aslında a'nın kendisi olmadı mı yani? Dolayısıyla benim sonucum tamamen a'ya eşitti. Aslında burada daha çok olursak 1 bölü 4'ü. Cos kare yerine zaten 0 yazınca da 1 geliyor. Dolayısıyla aslında burada 1 bölü 4 artı a bölü 4 eşittir a geldi. Dolayısıyla zaten işlemleri yapınca da a da buradan 1 bölü 3 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten iyi sağlam bir soru. Teşekkürler. Görüşürüz.